Amerika Birleşik Devletleri'nde bir patlama meydana geldi.
TRT Haber New York muhabiri Kahraman Halis Çelik'e döneceğiz.
2 kişi hayatını kaybetti, 64 yaralı var.
FBI faillerin, şüphelilerin resimlerini açıkladı.
Teksas'ın West şehrinde büyük bir patlama meydana geldi.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Connecticut eyaletinde bir ilkokula silahlı saldırı düzenlendi.
Ölülerin büyük bir çoğunluğunun çocuk olduğu rapor ediliyor.
Dünyanın en büyük ekonomisi süper güç Amerika Birleşik Devletleri sandık başında.
Büyük ekranlardaki sonuçları heyecan ve merakla izliyor.
Birkaç yüz oy bile Ohio'nun kaderini, dolayısıyla Amerika'nın kaderini belirleyebilir.
Gerçekten hepimiz bir şoktayız.
Allah şükür silah çalışmadı ve bizim başkanımız iyidir.
Almanya'da yürekleri burkan bir yangın haberi geldi. Stuttgart kenti yakınlarındaki Baktan kasabasında.
7'si çocuk, bir anne yanarak canlarını verdiler.
Beklenen NSU davasının ilk duruşması bugün yapıldı.
Japonya Başbakanı Shinzo Abe, TRT Haber'e özel değerlendirmelerde bulundu. İki ülke arasındaki ilişkileri her alanda güçlendirmek istediklerini söyledi.
Binanın yıkılmasında 3. güne girildi. Arama kurtarma çalışmaları tüm hızıyla devam etmekte.
Tam 14 milyon Kenyalı bu sabah itibariyle sandık başına gittiler.
Ne oluyor Venezuela'da?
Devlet Başkanı Nicolas Maduro, Enrique Capriles'i darbe düzenlemeye çalışmakla suçladı.
Sayın seyirciler, Yemen'de uçak kazası. Kazada ilk belirlemelere göre 10 kişi hayatını kaybetti.
Şu an Kabil'in en meşhur caddesinde bulunuyoruz. Bu cadde Afgan yetkililer tarafından Ankara Caddesi olarak adlandırıldı.
Hava sıcaklığının eksi 35 derece olduğu Ulan Bator'da Moğol halkı kışın tadını işte böyle çıkartıyor.
Монгол улс энэнгээр спортоор хичээлдэг ч гэсэн амжилт гаргах нь хэсэг баг.
Osmanlı'nın kayıkla, gemiyle dolaştığı Tuna Nehri'nde biz TRT Haber olarak hem karada hem de nehirde giden otobüste dolaşıyoruz.
Tayland'da su savaşları ölümlerle başladı. 2 günde 101 kişi öldü, 800 kişi yaralandı.
Afrika'daki kuaförlerse ne kesim ne de fön, saç dikerek mesleklerini icra ediyor.
Şu an sanki bir roller coaster'da gibiyiz. Biraz sonra şu görmüş olduğunuz yüksekliği bu araçla birlikte çıkacağız. Bakalım tepeye kadar varabilecek miyiz?
Actually on an uneven surface.
Hazır mısınız? Gidiyoruz.
32 adet bisiklet kapasiteli istasyonda sadece kullanılabilecek tek bir bisiklet kalmış.
Tam 58 yıldır tıkır tıkır işleyen dev bir saat.
C vitaminin çok olduğu, 13 yıldır hiçbir hastalığa yakalanmadığını söylüyor.
NBA All-Star 2013 maçı arkamda gördüğünüz Toyota Center'da oynanacak.
Thank you so much for your support. I come out there every summer, so it's always fun to go to Istanbul and to hang out.